Bugünkü amacım yine aynı. Çocukluk anılarınızı parçalara ayırmak. Flapjack. Küçük bir çocuk olan Flapjack ve balinanın içinde yaşayan
He, hatırladım lan bunu.
Kaptan Yosun hikayelerini anlatıyor. Bu ikili Şeker Adası denilen sadece efsanelerde duyulan bir adayı arıyor. O kadar fazla şeker seviyorlar ki bu şeker adasını bulmak hayatlarındaki en önemli şey.
Hatırladım.
Fakat dizinin ne kadar korkunç olduğunu anlamak için sadece bir iki dakika bile izlemeniz yeterli.
Bu ne oğlum?
Zaten korkunç şeyleri göreceksiniz. Küçük bir çocukken televizyonda üyelikli kanallar olmadığı ve tek izleyebildiğim kanalın Cartoon Network olduğu zamanlar Flapjack'te karşılaştım ve izlemek zorundaydım. Başka hiçbir şey yoktu. O zaman da can sıkıntısına rahatsız ola ola izlerdim. Daha sonradan sürekli karşıma çıktığı için kendimi adapte etmek zorunda kaldım ve izlemeye devam ettim. Bugün de yüzeysel baksanız bile rahatsız olacağınız bu çizgi filmin detaylarına inip hikayesine bakacağız.
Bakalım hocam.
Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca kanalda yeniyseniz her pazar 17.00'da yeni video geliyor. Abone olup beğenip
Benten istiyoruz Adal.
bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalı da desteklersiniz. Çünkü videolar kısa olsa da bir hayli zaman alıyor. Ayrıca bu kanalın bir sponsoru yok. Bu yüzden destek olmak isterseniz ve yeni kılıflar isterseniz 3 al 2 öde kampanyamız şu an mevcut.
Ya Rami senin hayatını sikeyim. Yani ben şu tatlı karakterden yani sen aklıma geliyorsun ya.
Niye lan abi?
Yani soğudum ya gerçekten.
Şu an mevcut.
Abi ne güzel işte aklına hayatına girmişim. Anı kalmışım.
Bedavaya istiyorsanız da bugün 18.00'da Kick yayınında 3000 liralık telefon kılıfı dağıtacağım. Hediye edeceğim. Yayının linki de aşağıda var. Hadi videoya geçelim. Flapjack, 2007 yılında yayınlanan totalde 46 bölümden oluşan, her bölümde de iki farklı hikaye anlatan korkunç bir çizgi film. Thurop Van Orman tarafından yapılan bu çizgi film aslında yapımcısının küçükken okuduğu kitapların bir ürünü. Okuduğu macera kitaplarından dolayı büyüyünce hep bir maceracı olmak istermiş. Vahşi doğaya atılıp topraktan, dallardan ev inşa etmek ve hayatta kalmak istiyormuş. Gençliğinde bir temizlik görevlisi olarak işe başlamış ve kenara biriktirdiği paralarla maceralarına doğru ilk adımı atmış.
<clears throat>
Bir adaya gitmiş ve neredeyse ölüyormuş. Birkaç kere daha denemiş ve bunun ona uygun olmadığına karar vermiş.
Allah Allah.
Yoksa bir gün kendini öldürecekmiş. Daha sonrasında ailesi hep iş adamı olup ciddi bir iş yapmasını istese de kendisi güzel sanatlara girip kendini çizimde geliştirmiş. Flapjack projesine 2001 yılında başlasa da ancak yıllar sonra televizyona sunabilmiş.
Ebenin.
Yani bu kadarlık bir özetle bile bu adamın ne kadar inatçı olduğunu anlamışsınızdır. Bodoslama bir şeylere dalıyor, ya başarıyor ya başaramıyor. Flapjack'te baktığınızda Cartoon Network'te yayınlanan bir çizgi film. Fakat bel altı şakalar ve çirkin görüntüler dizinin farklı bir platformda olduğuna işaret eden nitelikte. Bunun asıl sebebi de Thurop Van Orman'ın aşırı inatçı ve umursamaz tavırlarından geliyor.
Ne oluyor orada ya?
Cartoon Network'te yayınlanan ilk deneme bölümünden sonra Cartoon Network Thurop Van Orman'a bir bütçe veriyor. Tam diyor, bu dizi tutuldu, yapacağız. İlk sezonun hazırlıklarına başlayın. Fakat istediğimiz bir şey var diyorlar. Bu çizgi filmin çirkin kısımlarını daha fazla törpülemeniz lazım ki Cartoon Network izleyen çocukların ailesiyle atışmak zorunda kalmayalım. Korumacı ailelerle ters düşerlerse ve bu çizgi filmden dolayı Cartoon Network hedef gösterilirse sıkıntıya girerler. Ama yine de bütün bütçe korkunç sahnelerin et kemik gibi birleşmesiyle oluşuyor. Turp Van Orman Cartoon Network'ün uyarılarını kale almıyor. Ve karşınızda aha da bu korkunç çizgi film.
Çocuklara uygun olmayan sahneler. Hadi bakalım.
Don't sit on my boy! Make me.
Hadi bu basit bir taneydi. Mesela bu denizcilerden bir tanesi korkunç bir teklif sunuyor.
Ah, to be so young and carefree. Hey, give me your clothes! What?
Saçını okşayıp bir şeyler anlatıp ondan sonra da kıyafetlerini istemek mi?
Bu ne ya?
Ah, çok tatsız.
<laughs> No, I mean, <laughs> I'll pay you. 10 quid. 10 quid to switch shirts with you. Come on.
Whoa there!
İncelediğimiz bütün bu dizilerde neden bir tane pedo olmak zorunda, ben bunu hiç anlamıyorum. Hadi bir tane zaten anlamsız, bir tane daha koymuşlar.
I like your
Abi Zana bak nokta atışı yaptı chat'e. Dedi ki küçükken gözümüz önünde seks yapıyorlarmış, haberiniz bile yokmuş amına. Haberimiz bile yokmuş dedi.
style. And you know what
Bunun harbi
else? You're my favorite. Say no more! I love you too, Thomas Hatch!
Görüntüsü bile rahatsız edici olan bir çizgi filmin tabii ki böyle detayları olmak zorundaydı, değil mi? Ama siz bir kaptanın tırmanışına da bir bakın. Evet kaptan, bayağı iyi tırmandın ama bu ne?
Bak.
Bir bölümde de Kaptan Yosun Flapjack'e kaldığı yeri gösteriyor. Özellikle delikten bahsediyor ve manzarasının kaldığı yere göre çok da eski püskü olmadığından bahsediyor. Manzara genç, tatlı, şeker bir kız. Onu gizlice o delikten izliyormuş. Bu da bir şey mi? Bir bölümde Flapjack'i eski, püskü, bambaşka bir yere getiriyor. Flapjack neye uğradığını şaşırıyor. Kaptan Yosun bir kapıyı aralıyor. Kapının ardında önceden dikizlediği o şeker kız var. Yanında da şekerler getirmiş. Terk edilmiş binanın içerisinde Kaptan Yosun'u bekleyen, gizli mekanda buluştukları o kız var. Ve yanda da küçücük Flapjack. Ondan bir şekilde kurtulmalı.
Here's some candy. Now why don't you go play in the wreckage?
Aye, aye, Captain.
Kaptan Yosun'un kaş hareketleri bile olayı zaten anlatıyor. Özellikle şu yaygın sırıtışa bakın. Senin Minecraft köylüsü. Bu tarz detaylar sadece bu sahnede de yok. Suyun altını gördüğümüz bir sahne var. Çok küçük bir aralıkta deniz adamları görüyoruz. İçip sıçmışlar ve sızıp kalmışlar. Ama işin ilginç kısmı bu korkunç ortamın yanında deniz kızı fotoğrafları var.
Bak.
Amerikan filmlerinde kadın dergilerini koparıp da bantla duvara asan kişiler var ya, elemanlar var ya. Yokluktan koparılmış bir dergi tarzı. Neyse anladınız ben ne anlatıyorum ki. Hadi bütün bunları bir kenara bırakalım. Şekerler ne anlama geliyor? Bu dizi boyunca neden bütün korsanların şeker istediğini pek anlam veremiyoruz. Dizide çok fazla şeker yiyip farklı halüsinasyonlar görüyorlar. Evet, belirli maddelere benziyor. Fakat fazla şeker yiyince şeker komasına girdiğinizde de
Eray senin yüzünden çocuklar böyle şey izliyor, seni kınıyorum. Ya baba bir şey söyleyeceğim. Çocuklar yani bunları izlemektense gelsinler benim yayınımda ana bacı küfürü öğrensinler. Bence daha iyi amına koyayım. Bu ne oğlum? Yok pedo, yok uyuşturucu, yok bu, yok şu. Bu ne amına koyayım ya kanka?
Aynı şeyleri
Valla ben belki daha iyi olurum ya da yayınlarda söven yayıncılar daha iyi olur. Daha iyi etki eder belki amına koyayım. Bunlar ne la?
deneyimleyebilirsiniz. O yüzden pek
Biz yemişiz bütün şeyleri, yarakları işte. Bu ne?
bir şeye bağlayamasam da korsanların bile sürekli şeker istemesi kısmı biraz da kafa bulandırıcı. Bir bölümde de Bobby başka bir tane balina ile karşılaşıyor. Zaten azıcık bu balinaya baktığınızda bunun serseri bir balina olduğunu anlıyorsunuz. Ve Bobby bu balina için bayağı bir değişiyor.
Bir de bizim yayınlarda küfür yok. O da ayrı bir detay.
Derin bir nefes al, sakin ol lütfen.
I've never seen Bubby like this.
Oh, I'm not that kind of whale.
Ben sandığın öbür kızlar gibi değilim anı.
You're not what kind of whale, Bubby?
Oh, it's nothing, Puddin'. He's just asking for little kisses.
Madem sorun yok, yüzün neden bu kadar gergin?
Go inside, baby. But go inside. Oh. <laughs>
Do what she says, Flappy.
Sorry about that, Harvey. <laughs>
Ah, bazı kızların şu kötü çocuk sevme sevdası. Lan çok saçma. Bir bölümde Flapjack ve Kaptan Yosun az kalsın gizli görevdeyken yakalanıyorlar.
Yemin ederim Ayberk'e benziyor.
Küvetin içine saklanıp perdeyi çekiyorlar. Kadının gitmesini bekliyorlar beklemelerini ama bu bekleyiş iyi bir bekleyiş değil.
Bu ne la?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Derin derin nefes alışveriş sesleri, birçok yerde sansür olarak kullanılan Yunus sesleri derken evet, dümdüz tuvalete girme olaylarından daha komplike şeyler yaşanıyor.
No.
Bir bölümde de Kaptan Yosun'un elini almaya çalışan farklı korsanlar geliyor.
My best hand! The hand I oiled every day! The hand I soiled every day!
Tamam, bunları söyledikten sonra zaten o eli kimse istemiyor. Emin ol.
He lives inside me. My mouth. He lives inside my mouth.
Aa.
Üstünkörü bir incelemeyle bile Flapjack'in ne kadar korkunç bir dizi olduğunu kavramış olmanız lazım. Son sahnemizde bir tarak sahnesi.
You'll need it to get the bugs out of your hair.
Gelelim Kaptan Yosun ve Flapjack'in kısa bir hikayesine. Bu ikili nasıl tanıştı? Hayatlarında daha önceden neler oldu? Bunlar önemli. Bence dizideki diğer karakterler başka animasyonlarda, çizgi filmlerde olan karakterlerden çok silik karakterler. O yüzden onların özel hikayelerine vesaire girmeyeceğim. Yoksa gerçekten sıkıcı bir video izlersiniz. Kaptan Yosun, Flapjack'i oradan oraya sürükleyerek maceralara atan, aslında Flapjack'in çocukluğunu süsleyen o korkunç kişi. Peki bu korkunç kişiliğine tam olarak nasıl ulaştı?
Şuraya bak. Barış'ın dişleri gibi olmuş bura.
Aslında eskiden kendisi gayet tatlı küçük bir çocukmuş.
Benim dişim dişler bembeyaz amına koyayım.
Çok da masum. Bir gün arkadaşı doğum günü için herkese davetiye verirken son davetiyeyi ona vermek yerine öğretmenlerine veriyor. Böylelikle arkadaşı zannettiği kişilerin tam olarak arkadaşı olmadığını öğreniyor. Babası da ona pek iyi davranmıyor. Ev zaten arka plana baktığınızda bok götürüyor. Klasik bir korsanın düzensiz hayatı. Bu korsanımızın çocukluğu o kadar kötü geçiyor ki. Bir gün annesi diyor ki her yıl olan gel git zamanı geliyor. Su yükselip alçalacak vesaire. Senin de botunu bağlayıp bir gün boyunca suda bekletmen gerekiyor. Böylelikle hediye alacaksın. Kaptan Yosun bekletiyor bekletmesine. Bütün çocuklar hediyelerini botların içerisinden çıkarıyor ama o bulamıyor. Onun bir hediyesi yok. Ardından kötü çocuklara hediye verilmediğini söyleyen deniz adamlar tarafından dövülüyor. Ardından kendi bir korsan gemisinde çaylak olarak buluyor. Fakat bu korsanlar da ondan haz etmiyor ve onu gemiden atıyorlar.
Ne zorbalanmış çocuk amına koyayım, bu ne ya?
Daha sonradan denizcilik sertifikası bile alıyor. Fakat bu sertifikayı aslında alamadığını, başarısızlık sertifikası aldığını sonradan öğreniyoruz. Çünkü bu adam neler yaşamışsa bize anlattığı hiçbir şey doğru olmayabilir. Mesela doğum gününde kimsenin gelmediğiyle alakalı bir anı anlatıyor. Bu anda dedesiyle konuşmuş ve dedesi doğum gününe gelecek. Fakat gittiği zaman dedesini göremiyor. Daha da üzülüyor. Fakat dedesi diyor ki ben doğum gününün olacağı zaman zaten gelmiştim. Sen yoktun. Meğersem bizim gerizekalımız bir hafta sonra doğum gününe gitmiş. O yüzden de dedesi orada yokmuş. Sanırım bu da küçüklüğünde ilgisiz kaldığından dolayı ilgi için çabaladığı, anlattığı kurgu hikayeler.
Ayberk bu.
Çünkü kendisi beş parasız babasının yolundan gidip korsan olmaya çalışan bir çocuk. Giydiği ayakkabılarsa balıklar. Evet, bildiğini balığın ağzından ayağını sokup kendine ayakkabı yapmış. Ardından dizi boyunca giydiği botları bir dükkanda görüyor ve onları bir korsan gibi çalıp ömrünün sonuna kadar kullanıyor. Takma kolların hikayesi ise bir gün öğütücüde kendi ellerini öğütüyor ve diyor ki ben kendime yapay eller yapayım. Ondan sonra bu tahta elleri yapıyor. Flapjack'le tanışma hikayesi ise yine kendi sorumsuzluklarından dolayı. Okyanusa açılıyor. Böylelikle kayboluyor. Onu Flapjack ve Bobby buluyor. O zamandan sonra da bitirim ikili oluyorlar. Yaptıkları maceralardan birinde bir dilek dileme hakkı ediniyorlar. Kaptan Yosun kendini eski haline döndürmek istiyor. Eski insan formuna dönüyor. Önceden lanetlenmiş ve bütün anlattığı Küçüklük anıları da Flapjack'in aklında canlandığından dolayı biz onu öyle görmüşüz. Aslında başından beri insan formundaymış. Peki tam olarak Bobby ile Flapjack nasıl tanıştı? Bobby günlerden bir gün okyanusta öylesine dolaşıyor. Ardından okyanusun ortasında ilginç bir şekilde gözleme yapan adamın yanında çalı çırpın içinde bir çocuk
Bu senin ekip mi? Rami, biz seninle harbi nasıl şey yaptık ya? Tanıştık.
Rami Oda'da değil.
Değil mi o? Amına koyayım o günüm ben.
buluyor. Bu çocuk Flapjack ama hiçbir ismi yok.
Listede yok.
Anne babası ortada yok. Peki Flapjack ismini nasıl alıyor?
Eyvallah.
Flapjack bir yandan da gözleme demek. Yandaki adam da sürekli gözleme yaptığından dolayı Flapjack o kadar aşina olmuş ki ilk kelimesi Flapjack oluyor. Gözleme. Flapjack lakabı da aslında yapımcısının gördüğü bir rüyada kendisine gözleme dediklerinden dolayı aklında
Bunun yapımcısı normal değil ki zaten amına koyayım.
kalmış. Dizideki ana karakterin ismini de gözleme yapmış. İlginç bir tercih. Dizi boyunca da hiçbir şekilde bulmaya çalıştıkları şeker adasını bulamıyorlar. Sadece bir ara gerçek olduğunu Ay Adam onlara kanıtlıyor. Ama yine de burayı bir daha bulamıyorlar. Evet, dizi korkunç, çirkin birçok sahneyi, bel altı şakayı gizlemiş olabilir. Alttan alttan vermiş olabilir. Ama hikaye örgüsünde karakterlerin bambaşka motivasyonları yok. Onlar için ekstra heyecanlanmıyorsun. Onları kötü karakterler olsa da sırf çizgi filme uyduğu için sevemiyorsun. Genellikle iticiler. O yüzden Flapjack'le Kaptan Yosun'u yani Knuckles'ı bilseniz yeterli dedim.
Bak. Abi ben bir de benim çocukluk travmam bu piç kuruları. Ne olur bunlar hakkında bir video lazım. Ben bak var ya bunlar beni mahvetti ya.